Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ana hesabımda Race Clicker oynayacağız. Ana hesabım bu. Abim yüzünden ana hesabımda artık tabletimi yükledim. Şu an tabletimde oynayacağım ana hesabımda. Hemen şuraya gelelim. Belki bir ödülümüz vardır. Yok. Bu arada klikimizi yapalım hemen. Bu arada hız barımı bakın burada. Yani çok fazla hızım olsa bile yani çok fazla winsim de var. Bakın siz. Ya bu arada arkadaşlar rebirth yapmayın. Rebirth yapmak çok kötü bir şey. Sonradan öğrendim. Yapanlar varsa çok özür dilerim. Neyse başlıyoruz. Evet. Şimdi başladık. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hız barımız o kadar hızlı artıyor ki gördüğünüz gibi. Çok hızlı artıyor. Ben bunu çok sevdim. Hadi bakalım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Roblox videoları yoğun gelecek arkadaşlar ve Brawl Stars'ta da yan hesabımı göstereceğim bu videodan sonra. Yan hesabıma geçeceğim bir de. Burada bir 2,5 milyonluk bir paket açacağız. İnşallah içinden güzel bir pet çıkar. Pet çıkmasını çok istiyorum çünkü ya şu an petlerim yani iyi. 211k, 198k, 171k. Başka petlerim de var gördüğünüz gibi. Ben çok fazla pet açtığım için çok fazla şey çıktı yani. 4 milyon wins'imiz oldu bu arada. Bu çok iyi bir şey. Şu an acayip de hızlı gidiyor. Zaten 625 bin kilometre hızla. 24 999 olsun, bir şey olmaz. Biz 25 diye sayayım. Yani 1K'dan ne olur? Şuradan hatta hızımıza bakalım. Tamam. Burada da aynı gösteriyor. O zaman yapacak bir şey yok. Şimdi hadi bakalım. Evet, bir 100K'yı daha bitirdik. Çok güzel gidiyoruz şu an. İki kez bitirdik. Bakalım. Bu arada arkadaşlar araba geliştirme diye bir şey var. Ben öyle bir şey öğrendim. Ama sonraki videolarda gösterebilirim onu. Şu an şeye odaklandım çünkü bu tuttuğum bu şey şu an sallanıyor ya. O tuttuğum şey gidiyor bazen. Onun için şey yapmıyor. Göstermiyor bu video. Bu videonun hemen ardından bir Brawl Stars videosu daha gelecek. Hemen dur. 5.4 milyonumuz var ve ben bununla hemen bir 2,5 milyonluktan açtım. Ne geldi? Alien. En kötüsü geldi. Bir tane daha açıyoruz. İşte Alien gelmez. Pluhubut. Bu Alien'dan bir sonraki. Evet, şimdi şey yapalım. Equip Best diyorum. Equip Best'te bir şeylerimiz birleşmedi ama.
62 62 çok güzel şu anlık. 409.093, yani neredeyse 500 bin. Yani çok iyi kazanıyorum. Keşke herkes de böyle kazanabilse. Ha bir de şöyle bir araç alın. Bu araç gerçekten çok pahalı. Yani ben bu aracı almak için çok fazla para ödedim. Para diyorum, wins işte. Oyunun parası wins. Çok fazla wins ödedim. Belki görebilirsiniz. Dur açayım Cars. Cars derken iyi olarak değil. 2 milyon değerinde bir araç bu şu anda. Yani 2 milyon wins'e bunu açtım. 6 milyon wins'e bunu açabiliyorsunuz ama şu an benim arabam kat kat daha iyi. Şurada arabanın yanında Smooth Reader yazıyor arkadaşlar. O Smooth Reader'ın altında şey %155 wins. Ama benim aracımda %210 wins. İşte ben bu yüzden şeyi kullanıyorum. Bu aracı kullanıyorum. Ya parası yüksek ama neden öyle onu anlamış değilim. Çok hızlı gidiyor zaten. Wins aşırı alıyor şu an 520 bin kilometreyle. Arkadaşlar ben normalde sadece ilk barı doldurabiliyorum. Ama şu an sadece sona kadar gelebiliyorum. 625 bin hızla gidiyorum. Ya sona kadar nasıl geliyorum hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle üçüncüyüz ya. Yok. Şey benim kendime özel bir tane şey avatar yapmam lazım. Avatar da bu videoda yapalım arkadaşlar. Bir el daha girelim. Ondan sonra avatarımı düzenleyeceğim. Artık bir avatar düzenleme vakti geldi. Bakon'la artık. Oyunun en hızlı bakonu benim herhalde. En hızlı bakon ama. Ya olmayabilir belki. Neyse en hızlı bakon benim. Arkadaşlar bu arada Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda deplasmandan Ljubljana'yı 3-0 yendik. Çok iyi oldu. Bu arada 1.887 ya konuşamadım. 1.87 milyon wins'imiz oldu. Burada 2 milyon olur mu bilmem. 2.5 istiyor ama 2.5 yapamadık. 950k açalım o zaman. Bir tane 950k açalım burada. Hemen 950k açtık. Kristal. Kristal güzel. Kristal iyidir. Şimdi 3 tane oldu. Craft yapalım bunları. Equip Bastion Craft. 56 milyon gücü oldu. 4 milyon. Oh. Evet. Çıkmıyorduk değil mi? Evet. Neyse. Çıkalım arkadaşlar. Bu arada kuzenim bağırdığı için özür dilerim. Daha yeni doğduğu için bebek şu anda. 1 yaşına girdi. <laughs> Yeni doğdu dediğime bakmayın. 1 yaşına girdi. Şimdi avatarımızı düzenleyeceğiz. Geliyoruz buradan.
Bu arada arkadaşlar adım Kerem YGYV. Arkadaşlık isteği atarsanız atın, ben kabul edeceğim herkese. Tabi Race Clicker oynuyorsanız. Şuradan geleyim avatarıma. Kostümümüz. Hemen kostümümüze tıklayalım. Evet. Burada Robux parçası. Purchase tıklayalım arkadaşlar. Bakalım neler var. Burada neler varmış. Roblox Boy Man. Şunu alalım. Bu daha iyi. Daha güzel, sevdim bunu. Bu ne? Switch. Switch diyelim. Tamamdır. Evet. Açıktık, evet. Şimdi head body. Kafa and body neresi bilmiyorum ama. Neyse göreceğiz artık. Arkadaşlar ben burada videoyu keseyim. Tamam mı? Arkadaşlar ondan sonra gelince yaparız. Kesiyorum burada videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve kostümümüz burada. Kostümümüz bu. Gördüğünüz gibi değiştirdim. <laughs> Biraz uzun sürdü. Ama yaptım. Gördüğünüz gibi güzel şeyler eklemeye çalıştım. Baya baya güzel oldu. Keşke gözlük de takabilseydim. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Şu an bir şey yapamayız. Ne yapacağız o zaman? O zaman dur, yan hesabına geçeyim. Ya da boş verin arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatayım. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup like atıp videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviliyorsunuz. Çok seviliyorsunuz. Görüşürüz.